Aslında Guddan o yaşlı adamla evlendiğinde tüm mülk benim adıma devredildi. Şimdi anlaşmayı yarın imzalamak istiyorum. Böylece Akşat'la düğünümden sonra yeni girişimlere başlayabiliriz.
Evet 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 böyle yapacağız. Hatta Antara bundan daha iyi bir zaman olamazdı. Düğün hediyeni alacaksın ve resmi olarak ortaklığa gireceğiz. Bir taşla iki kuş vurmak gibi bir şey. Bunu çok sevdim.
Aa, neden üzgünsün? Neden mutsuzsun? Bu anlaşmadan memnun olmadığını biliyorum Guddan. En azından Akşat'la düğünümden dolayı mutlu olmalısın.
Bu yaptığın doğru değil Bay Honda.
Guddan, Guddan, Guddan üzülme. <laughs> Bana kızdı galiba.
Evet Bay Honda, bir anlaşmaya vardık mı?
Anlaşmaya devam edeceğiz Antara. Anlaştık. Merak etme, ben seninleyim.
<laughs> Güzel.
Tanrı'ya şükürler olsun. Antar annem sonunda işleri yarına erteledi. Bu sadece yirmi dört saatim olduğu anlamına gelir. Buradan çıkıp Antar anneme gerçeği söylemeliyim. Bay Honda'nın Eiji'den başkası olmadığını bilmesi gerek. Onlar iki farklı insan falan değil. Parayı almak için gerçekten çok çalıştım. Kan dökmek zorunda kalsam bile bunu yapmaktan hiç çekinmeyeceğim. Çünkü eğer parayı kaybedersem biterim. Ne param ne de gidecek bir yerim olacak. Düşünmem lazım. Bir yol bulmalıyım. Düşün, düşün. Buradan bundan sonra nasıl çıkabilirim?
<clears throat> Sevgili annenin tuzağımıza düştüğünün farkına varmış olmalısın Saru. Senin için yiyecek getirdim. Hadi ye onu. Görüyorsun, burada bir süre daha kalmak zorundasın. Yarın biz kazanacağız. Çok üzgünüm.
Anne, lütfen beni affet. Lütfen. Bu odada yalnız kaldıktan sonra senin haklı olduğunu ve Antar annemin hatalı olduğunu fark ettim. Ve eğer bana inanmıyorsan hatamı fark ettiğime ikna olana kadar beni burada kilitli tut, tamam mı? Lütfen beni affet anne. Lütfen beni affet. Lütfen. <laughs>
Sarucuğum, Çok utanmazsın gerçekten. Ne kolay taraf değiştiriyorsun. En azından biraz ikna edici olman gerekir. Yani bir şeyler çevirdiğin çok açık, anlıyor musun? İyi oynayamıyorsun bile. Ama bu sefer beni kandıramayacaksın, üzgünüm. Sarıcığım, ben kötü bir insan değilim. Koşullar böyle gerektirdi. Hem seni buraya isteyerek kilitlemedim. Evraklar imzalanır imzalanmaz seni serbest bırakacağım, söz veriyorum. Gerçekten. Hem yemeği yediğinden emin ol. Korkunç bir insan olabilirsin ama bu ailenin bir üyesisin sonuçta. Bizden birisin. Ve ailemizin bir üyesinin hastalanmasını istemiyorum Sara, lütfen.
Kan dökmekten çekinmeyeceğimi söylememiş miydim Guddan? Bunu yaptım. Artık Antar annem mesajımı kesinlikle alacak. Sen merak etme. <laughs> Sana numara yaptığımı anlamış olabilirsin Guddan. Ama bunu neden yaptığımı anlamadım bile, değil mi? Eğer Antar annem sırtına yapışmış kağıt parçasını görür ve okursa seni asla affetmez. Bundan eminim. Hayatını perişan edecek Guddan. Bunu kesinlikle yapacak.
Saru şu işe yaramaz. Bir anda ortadan kayboldu. En azından beni bilgilendirseydi. Dün, dün ona çok ihtiyacım vardı. Acaba Akşat Saru'yu neden Amerika'ya gönderdi? Bay Honda Akşat'ın ta kendisi. Onlar iki farklı insan değil. Eiji ve Bay Honda aynı insan mı? Onlar iki farklı insan değil mi? O...
Bırak beni, ne yapıyorsun? Bırak dedim, ne istiyorsun benden?
Seni yakından görmek istedim Guddan.
Ama ben seni görmek istemiyorum. Çekil hadi.
Öyle mi? Beni görmek istemiyorsan gözlerini kapat ama beni sakın durdurma. Sen bana kızgınsın. Ben sana kızgın değilim. Antara ve planımız yüzünden ne sana yaklaşabiliyorum ne de özgürce konuşabiliyorum. Bu yüzden eşimle kendi evimde gizlice görüşmek zorunda kalmak hiç de adil değil. Bu çok adaletsizce.
Ama eşin ne seni görmekle ne de seninle konuşmakla ilgileniyor. Anlıyor musun beni? Anladın mı? Ne istersen yapmana izin vereceğimi falan mı düşünüyorsun Akşat? Anlayamadım. Beni bir köşeye sıkıştıramazsın. Beni her gördüğünde bana sarılamazsın. Ne zaman istersen alnımdan ya da elimden öpemezsin. Bunu yapamazsın Akşat.
Neden Guddan? Beni kim durduracak? Sana yaklaşmamı kim engelleyecek?
Bırak beni Akşat. Bırak beni dedim, yoksa
Ne yapacaksın? Söylesene bana.
sana tokat atacağım, görürsün.
Bana tokat mı atacaksın?
Eğer geri çekilmezsen atacağım tabii.
Öyleyse daha da yaklaşacağım. Hiç geri adım atmayacağım. Bana ne kadar sert vurduğunu görmek istiyorum. Ben elini tutacağım ve seni daha da yakına çekeceğim ve öpeceğim. Sana sarılacağım bir tokat daha atarak. Beni durdurabileceğini düşünüyorsan bunu yapmayı dene ama... Ama geri adım atmayacağım. En azından bana dokunmuş olursun. Ancak bu şekilde beni mutlu edersin.
Beni niye rahatsız ediyorsun? Bırak beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.